Günaydın, mutlu sabahlar. TRT Haber'den merhaba. Bizi TRT Radyo Haber'den takip eden değerli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. 19 Aralık Cumartesi bugün saatler 7'yi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 3 saat boyunca karşınızda olacağız. Önemli gelişmeleri aktaracağız. Hem ülkemizden hem dünyadan farklı gündem başlıkları var. Koronavirüs başlığı var, kültür, sanat, doğa, spor haberleri var. Gazeteler köşemiz var. Günaydın hafta sonuna hoş geldiniz. Evet, bütçe teklifi kabul edildi. Bu haberle başlayalım Günaydın hafta sonuna. 2021 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi 12 günlük maratonunun ardından Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yaklaşık 160 saat mesai yapıldı. Zaman zaman gerginlikler, tartışmalar da yaşandı. Teşekkür konuşması için kürsüye gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, 2021 yılında da milli menfaatlerimizi korumak için en etkin dış politikayı uygulamaya devam edeceğiz mesajı verdi. Koronavirüs başlığıyla devam edelim programa. Koronavirüsle mücadele kapsamında son 24 saatte ülkemizde 205.809 test yapıldı. 4.103 yeni hasta, 26.410 yeni vaka tespit edildi. 31.945 hasta iyileşti ve ne yazık ki 246 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tedbirlerin vaka sayılarını düşürdüğünün altını çizdi. Mücadeleye ara vermeden devam edelim dedi. Evet, ülkemizin her yerinde şu anda sokak kısıtlaması var bildiğiniz gibi. Kesintisiz hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının üçüncüsü dün akşam saat 21'de başladı. Kısıtlama pazartesi sabah saat 5'te sona erecek. Market, bakkal ve manavlar saat 10 ile 17 arasında açık olacak. Restoranlar sadece paket servis hizmeti verecek. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması öncesi akşam saatlerinde İstanbul'da yine trafik yoğunluğu oluştu sayın seyirciler. Kısıtlama başlamadan evlerine ulaşmak isteyen sürücüler trafikte zor anlar yaşadı. Mücadelesinde önlemler alınırken, kısıtlamalar sürerken tepki çeken görüntüler de yaşanıyor sayın seyirciler. Antalya'da bir villada koronavirüs kuralları hiçe sayıldı ve parti düzenlendi. Villanın adresini tespit eden emniyet güçleri harekete geçti derhal. Ve Tokat, Bursa ve Balıkesir'de de kumar oynatıldığı tespit edilen dernek binalarına baskınlar yapıldı. Koronavirüs kurallarını ihlal eden 53 kişiye toplam 133 bin lira para cezası verildi. Devam ediyoruz. Sırada gazeteler köşemiz var. Günaydın hafta sonunda her zaman olduğu gibi gazetelerin ilk sayfalarına bakacağız. İki kısımdan oluşuyor gazeteler kısmı. İlk kısmındayız Hürriyet.
De ilk gazetemiz 19 Aralık Cumartesi günün Hürriyet gazetesinde ilk sayfada hangi haberler var? Hemen bakalım, logonun altından başlayalım. Orada yine hem velileri hem de öğrencileri yakından ilgilendiren bir haber var eğitimle ilgili. Okullarda yarı yıl 22 Ocak dilerseniz önemli bir haber öğrencileri ilgilendiriyor. Milyonlarca öğrenci ve velinin merak ettiği bu soru yanıtını buldu. Uzaktan eğitim 22 Ocak'a kadar devam edecek. Söylediğimiz gibi yarı yıl tatili 25 Ocak'ta başlayacak ve 3 hafta sürecek. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada karne notunun nasıl belirleneceği de netleşti. Muhalefetin eleştirilerine tepki gösterdi. Ağızlarını her açtıklarında demokrasiden, haktan, hukuktan, adaletten bahsedenlerin AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na yönelttikleri tehditlere baktığımızda katıksız bir faşizmin izlerini görüyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde CHP'deki taciz iddiaları da vardı. Önemli bakalım, koronavirüsle mücadele eden sağlık çalışanları vazife malulü sayılacak artık sayın seyirciler. Doktor, hemşire, hasta bakıcı, tüm sağlık çalışanları düzenleme kapsamında. Düzenleme ile koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının aileleri maaş ve istihdam gibi pek çok imkandan da yararlanabilecek. Evet, devam edelim. Sabah gazetesinde bir başka haber. Özgür Özel diktatör arıyorsan partine bak. Bu başlığı atmış. Sabah gazetesi Başkan Erdoğan'la ilgili çirkin ifadeler kullanan CHP'li Özel AK Parti Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alan sözlerine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve AK Parti kurmayları ard arda tepki gösterdi. Fuat Oktay, Franco'nun ruhu bugün CHP'de yaşıyor, bizde değil dedi. Altun, Erdoğan'a diktatör ifadesini yakıştıranlar siyasi lejyonerdir açıklamasını yaptı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Özel'in açıklamalarıyla sandığı ve demokrasiyi hedef aldığını belirtti. Evet, gazeteleri bitirdik. Yine farklı gelişmelerle devam ediyoruz. Anadolu Ajansı yılın fotoğraflarını seçiyor sayın seyirciler. 1 Aralık'ta başlayan yılın fotoğrafları oylaması için 3 kategoride 76 fotoğraf yer alıyor. 31 Aralık'a kadar devam edecek oylamaya Anadolu Ajansı'nın internet sitesinden katılmak mümkün. Sayın seyirciler, Ardahan yoğun kar yağışıyla beyaza büründü. Diyarbakır ve Burdur'da ise sis etkili oldu. Meteoroloji Van ve Hakkari'nin yüksek kesimleri için de kar uyarısı yaptı. Bu haberi izleyelim. Çok kısa bir aramız var. Saat başında program devam edecek. Ve tabii güçlendirilmesi ortak niyet olarak teyit edildi. Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye çatışmak yerine işbirliğine gidelim mesajı geldi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlikten Sorumlu Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye ile güçlü bir ilişki Avrupa Birliği'nin istikrarına büyük katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Türkiye için de Avrupa Birliği'nden daha iyi bir ortak bulmak zordur değerlendirmesinde bulundu.
Sıradaki haber kardeş vatandan, Can Azerbaycan'dan. Karabağ'ın kalbi Azerbaycan Türklerinin siyasi ve kültürel merkezlerinden biri Şuşa. Bölgeye çıkan yolların yapılmasının ardından Azerbaycan Türklerinin dönecekleri Şuşa şehrinde şu sıralar sadece Azerbaycan askerleri var. Onların da hem Türkiye'ye hem de TRT'ye selamları var.
Şuşadır. Azərbaycan ordusu və Azərbaycan xalqının adından biz Türkiyə və TRT kanalına salamlar göndəririk. Salam aleyküm. Salam aleyküm.
Kadim Türk toprağıydı. Yıllarca işgal altında kaldı. 8 Kasım'da Ermenistan işgalinden kurtarıldı. Şuşa şimdi yan yana dalgalanan Azerbaycan ve Türkiye bayraklarının gölgesinde emin ellerde. 44 gün süren savaşın izlerinin taze olduğu şehirde artık sadece Azerbaycan askeri devriyesi geziyor. Onların da Türkiye'ye selamı var.
Türk qardaşların dəstəyi ilə çox şükür ki Allaha, biz Şuşanı, ümumiyyətcə Azərbaycan işğal olmuş torpaqlarını aldıq. Onların dəstəyi bizə çox kömək oldu. Sağ olsunlar. Hamısına Türk qardaşlara salamlarımızı çatdırırıq.
İki ülkenin kardeşliği Şuşa'ya da yansıyor. Şehrin birçok noktasında Azerbaycan ve Türkiye bayraklarını yan yana görmek mümkün. Savaş meydanında gücünü gösteren Azerbaycan askerleri artık Şuşa sokaklarında dolaşıyor. Azerbaycanlı kahramanlar TRT'yi de unutmuyor.
Azərbaycan ordusu və Azərbaycan xalqının adından biz Türkiyə və TRT kanalına salamlar göndəririk. Salam aleyküm.
Evet, kahraman Azerbaycan askerlerine bizlerden de selamlar, sevgiler diyelim. Devam edelim. Adana ve Mersin'de terör örgütü PKK-YPG'ye yönelik operasyonlarda 5 şüpheli gözaltına alındı. Muş'ta ise Yıldırım 9 operasyonu kapsamında terör örgütüne ait yaşam malzemesi ele geçirildi. Adana Cumhuriyet ve Diyarbakır annelerinin oturma eylemine bir aile daha katıldı sayın seyirciler. HDP İl Başkanlığı önündeki evlat nöbetine katılan aile sayısı 179'a yükseldi. Günaydın hafta sonu devam ediyor sayın seyirciler. Sıcak bir gelişme var şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerikan kurumlarına yönelik siber saldırıların sorumlusu hakkında Trump yönetiminden ilk açıklama geldi. Bu açıklamayla ilgili şimdi bir bağlantımız olacak. TRT Haber muhabiri Tuna Şanlı karşımızda Washington'da. Evet Tuna, bu önemli bir açıklama. İlk açıklama geldi. Nedir açıklamanın ayrıntıları? Trump yönetiminin iddiası nedir? Ve tabii senin analizlerin de kuşkusuz çok önemli. Dinleyelim lütfen.
Oya, Trump yönetiminden beklediğimiz
Evet, Washington'dan önemli bir sıcak gelişmenin ayrıntılarını aldık Tuna Şanlı'dan, ona teşekkür ederek şimdi ülkemize dönüyoruz. Yine bir sıcak gelişme var bu kez yurdumuzdan. Adana Ceyhan'da rüşvet operasyonu. Evet, günaydın hafta sonunda koronavirüs başlığı var şimdi ve dünyaya bakacağız. Dünya genelinde 76 milyondan fazla kişi koronavirüse yakalandı. Can kaybı 1 milyon 681 bine aştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 3656 kişinin hayatını kaybetmesiyle salgının başından bu yana en yüksek günlük can kaybı yaşandı. Amerikan Başkan Yardımcısı Pence ve eşi halkı aşıya teşvik amacıyla canlı yayında aşı oldu. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'un verdiği yemeğe katılanlar hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Başbakan Castex'in de aralarında yer aldığı ondan fazla davetlinin mecburi olmayan bir yemeğe katılarak başkalarının hayatını tehlikeye attıkları belirtildi. Twitter hesabından açıklama yapan Macron ise sağlık durumunun iyi olduğunu belirtti. Evet, devam edelim. Adana Ceyhan'da rüşvet operasyonu düzenlendi sayın seyirciler. Operasyonda aralarında görevden alınan CHP'li belediye başkanı Kadir Aydar'ın da olduğu çok sayıda şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Bu konuya ilişkin ayrıntıları alacağız. Şimdi Bekir Özbek karşımızda. Sözü hemen kendisine verelim Bekir.
Evet, bu sabah saatleri itibariyle bir şafak.
Evet, Bekir Özbek'ten son bilgileri aldık konuya ilişkin. Şimdi çok kısa bir araya gideceğiz. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam edecek. Yeniden merhaba. Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. Saatler 9 oldu. Bu bölüme üzücü bir haberle başlıyoruz sayın seyirciler. Gaziantep'te hastanede yoğun bakımda çıkan yangında 8 kişi hayatını kaybetti. Ayrıntıları alacağız şimdi muhabirimiz o noktada. Evet Bülent, söz sende, neler aktaracaksın bu patlama ve yangına ilişkin neler var yine son bilgiler?
Oya Eren, Gaziantep'te özel bir hastanenin yoğun
Evet, programa devam ediyoruz sayın seyirciler. Gaziantep'ten o üzücü sıcak bilgiyi aktardı Bülent Çulcuoğlu. Onun da söylediği gibi yine konuya ilişkin bilgileri yeniledikçe, güncelledikçe sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Şimdi kısıtlamayla ilgili devam edelim programa. Kesintisiz hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının üçüncüsü dün akşam saat 21'de başladı bildiğiniz gibi. Kısıtlama pazartesi sabah saat 5'te sona erecek. Şimdi TRT Haber muhabirleri bizi bekliyor yine farklı duraklarda. Semih Kılıç Ankara'da, Fatih Erener İstanbul'da, Bahar Toprak İzmir'de ve Anıl Yağcı Diyarbakır'da kısıtlamaya ilişkin bilgileri aktaracaklar. Evet, ilk olarak kameralarımız başkentte ve Semih Kılıç bizi bekliyor. Başkentte şu anda izlenimlerin neler Semih? Tabii öncelikle günaydın diyelim sana. Bu kısıtlamanın sabahında genelde gözlemlerin de farklı olabiliyor. Nedir bir de kısıtlamanın muafiyetleri, istisnaları? Dinleyelim seni lütfen.
Oya Eren öncelikli olarak başkent.
Evet, başkentteydi kameralarımız. Semih Kılıç Ulus Meydanı'ndan hem izlenimlerini aktardı hem de kısıtlamaya ilişkin ayrıntıları bizimle paylaştı. Kameralarımızı şimdi İstanbul'a çevireceğiz. Muhabirimiz Fatih Erener karşımızda. Evet Fatih, kolaylıklar öncelikle günaydın. Başkentten Semih Kılıç da gözlemlerini aktardı. Suistimaller yaşandığı için yine farklı tedbirler artık söz konusu. İstanbul'da da bu tip gözlemlerin var mı senin ve ne gibi yine tedbirler, önlemler söz konusu İstanbul'da?
Evet, sokağa çıkma
Evet, Ankara'ya, İstanbul'a baktık. Şimdi kameralarımız İzmir'de ve muhabirimiz Bahar Toprak bizi İzmir'de bekliyor. Sözü Bahar'a bırakacağız. Evet, yine Bahar, günaydın. Sabahın bu saatlerinde arkanda görüyoruz bomboş sahil. Nedir kısıtlamada İzmir'deki gözlemlerin ve buradaki denetimler nasıl gidiyor? Dinleyelim seni lütfen.
56 saatlik kesintisiz.
Teşekkürler Bahar. Şimdi Ankara, İstanbul, İzmir'den sonra bir başka noktaya kameralarımızı çevireceğiz. Diyarbakır'a gideceğiz. Muhabirimiz Anıl Yağcı Diyarbakır'da bir fırında. Evet Anıl, kısıtlamaya ilişkin senin gözlemlerin neler? Diyarbakır'da kısıtlamaya riayet ediliyor mu? İstisnalar, muafiyetler ne durumda? Denetimler ne durumda? Ve tabii bulunduğun yerden de izlenimlerin önemli.
Oya Eren kısıt.
Anıl Yağcı'ya da teşekkür edelim. Evet, Ankara, İstanbul, İzmir, Diyarbakır'a gittik. Orada muhabir arkadaşlarımızın izlenimlerini sizlerle paylaştık. Kesintisiz sokağa çıkma kısıtlamasının üçüncüsü dün akşam 21'de başladı söylediğimiz gibi. Polis kısıtlamanın ihlal edilmemesi için denetimleri de sıkı tuttu. Evet, bu şehirlerdeki muhabir arkadaşlarımız da bunun üzerinde durdu. İhlal yapanlar kontrol noktalarından kaçmaya da çalıştı zaman zaman. Onlar kaçmaya çalışsa da cezadan kurtulamadılar. İzmir Emniyet Müdürlüğü ise bir kliple vatandaşlara evde kal mesajı verdi. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Ülkemizdeki duruma baktık koronavirüsle ilgili ve kısıtlamayla ilgili. Şimdi dünyaya bakacağız. Koronavirüsle mücadele tabii ki tüm dünyada sürüyor. Dünya genelinde 76 milyondan fazla kişi koronavirüse yakalandı. Bunu biliyoruz. Şimdi farklı duraklarda muhabir arkadaşlarımız bizi bekliyor. Can kayıplarıyla ilgili, yine vaka artışlarıyla ilgili ve bulundukları ülkelerdeki Tabii ki tedbirlerle ilgili bize bilgi verecekler. Dünya genelindeki virüs tablosuna bakacağız kısaca TRT Haber muhabirleri aracılığıyla Zeynep Er Yılmaz Londra'da, İlhan Atasoy Berlin'de, Tuna Şanlı da Washington'da bizi bekliyor. Evet, Avrupa kıtasında 20 milyon 880 binden fazla kişi koronavirüse yakalandı. Can kaybı 482 bini aştı. Evet, salgının en etkili olduğu Avrupa ülkesi İngiltere'de son durum ne? Londra'ya gidiyoruz ve Zeynep'e sözü bırakacağız. Evet Zeynep, çok farklı başlıklar var İngiltere'de koronavirüsle ilgili olarak. Eğitimle ilgili maaş destekleri var, konular hem çok kapsamlı hem de karmaşık. Neler aktaracaksın bize?
Oya, ilk olarak son 24 saatin
Zeynep Er Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. İngiltere'den, Londra'dan bize son bilgileri verdik. Avrupa geneline bakacağız şimdi. Diğer Avrupa ülkelerinde son durum nasıl? Kameralarımızı Almanya'ya çevireceğiz. İlhan Atasoy karşımızda. Evet, Avrupa geneliyle ilgili İlhan bize bilgi verecek şimdi. İlhan, gerçekten farklı ülkelerde farklı olaylar yaşanıyor. Koronavirüsle ilgili protestolar var, tedbirler var. Neler söylersin, nasıl özetlersin durumu, gözlemlerin neler?
Oya Eren, şöyle özetleyebiliriz. Noel
Evet, İlhan Atasoy Avrupa ülkeleriyle ilgili son durumu bize aslında hem kısa hem de ayrıntılarıyla özetledi. Almanya, Fransa, İsveç, Portekiz, İtalya, İspanya, o ülkelerdeki son duruma baktık. Şimdi kıta değiştirelim. Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Evet, tüm dünya koronavirüs salgınıyla mücadele ederken tabii herkes de aşı kampanyalarına odaklanmış durumda. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi Moderna aşısı için acil durum kullanım onayı verdi. Şimdi salgının merkezi konumunda diyebileceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Tuna Şanlı Washington'da. Evet Tuna, İlhan Atasoy az önce koronavirüs Avrupa'yı kuşattı dedi. Aslında Amerika Birleşik Devletleri için de aynı şey geçerli. Diğer taraftan hani hem Noel yaklaşıyor, tedbirler ve tabii ki konumuz hep aşı. Neler aktaracaksın, gözlemlerin, analizlerin neler Tuna?
Oya, geçen hafta bu dakikalarda senin
Devam ediyoruz. Ülkemize dönüyoruz sayın seyirciler. Yine sıcak bir bilgiyle başlamıştık bu bölüme. Günaydın Hafta Sonu'nun bu bölümüne üzücü bir haberle başlamıştık. Gaziantep'te özel bir hastanede oksijen tüpü patladı. Yoğun bakımda yatan 8 hasta hayatını kaybetti. 11 hasta ise başka hastanelere nakledildi. Şimdi kameralarımızı o noktaya çevireceğiz, Gaziantep'e. Patlamaya dair detayları alacağız. Bülent Çulcuoğlu karşımızda bu üzücü olaya ilişkin son bilgileri aktaracak. Bülent.
Oya Eren, senin de aktar.
Günaydın hafta sonu devam ediyor. Bir başka haber durağına gideceğiz sayın seyirciler. Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından kırsalda tarım ve hayvancılık başta olmak üzere 16 ayrı sektörde yatırımlara %40 ile %70 hibe desteği veriyor. Evet, bu konuyu değerlendireceğiz. Muhabirimiz Abdurrahman Doğan Yozgat'ta karşımızda. Evet, konuya ilişkin kendisinden bilgi alacağız. Abdurrahman, iyi sabahlar, iyi çalışmalar. Bu destekle yatırımcı nasıl etkilenecek? Kuşkusuz olumlu yönde farklılık yaratacak bir konu bu. Neler aktarırsın bizlere?
Oya Eren günaydın, hayırlı sabahlar. Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destek
Evet, Abdurrahman Doğan'a teşekkür edelim. Devam edelim. Şimdi bir başka destek haberi KOSGEB'den. KOSGEB desteği binlerce girişimci kadının da umudu olmaya devam ediyor. Niğde'de yaşayan Esra Düzgün de o isimlerden biri. Düzgün hayallerinin peşinden gitti. İşletme sahibi oldu sayın seyirciler. Şimdi atölyesinde 4 kadını istihdam ediyor. Şimdi sırada dağcıların o zorlu yürüyüşü var. Haberimizde aktaracağız. Uluslararası Dağ Günü'nde bunlar zirveye çıktı. Isparta Davraz Dağı'na tırmanan profesyonel dağcılar zorlu yolculuğun ardından zirvede buz tabakasıyla karşılaştı. Evet, dağcıların zorlu yürüyüşünün ardından sizlere çok güzel görüntüler yansıtıyoruz sayın seyirciler. Leylek familyasının belki de biz insanlar için seyretmesi en keyif veren türü onlar. Gördüğünüz gibi gökyüzünün pembe kuşları, flamingolar, Anadolu'da ve türkülerimizde geçen adlarıyla allı turnalar. Onlar sıra dışı renkleriyle bir yıl aradan sonra yine İstanbul semalarında görüntülendiler. Bakın görüntülerde de izliyoruz. Büyükçekmece Gölü bugünlerde onlara ev sahipliği yapıyor. Bugün size bu güzel görüntülerle veda ediyoruz. Sağlıcakla kalın.